Selam arkadaşlar. Alo ile birlikte Cry of Fear'ın yeni bir bölümünde daha e, birlikteyiz. Hoş geldiniz. Sesim biraz kötü olabilir. E, yeni kalktım diyebilirim. Şöyle bir şey yapayım. Hı. Burası düşündüğüm gibi hemen direkt kapıdan geçip gitme <laughs> gibi şansımız yokmuş. Ben öyle sanmıştım. E, Co-op da öyleydi. Ama bunda öyle değilmiş. Neyse, burada bir şeyler yapacağız. Ee, ben biraz kopya çektim arkadaşlar. Çünkü İngilizcem yok. Aa, pardon, pardon. İngilizcem yok. Neden İngilizcem yok dedim. Şöyle küçük bir açıklama yapacağım. Ha. İşte şuradaki yazıyı okumamız gerekiyor. İşte bir şeyler bir şeyler bir şeyler diyor ama ben hiçbir şey anlamıyorum. <laughs> O yüzden ee, kopya çektim. Yani şimdi açık konuşayım. Ee, bu konuda pek yapabileceğim bir şey yok. At, at şu muydu? Ya hep bunu yapıyorum. Ee, bir saniye. Nereye çekeceğiz ki? Şöyle mi çekeceğiz? Ha, öbür tarafa gidecek. Şöyle gidecek. Arkadaşlar. Ha. Şu at burada olacak. Şöyle şu bakış açısıyla göstereyim. Ee, bu ne? Bir dakika lan, at o muydu? Bu ne? Lion. Kaplan. Lion diyor. Kaplan da şurada olacak o da. Onu da yukarıdan ayarlıyorduk zannedersem. Hemen yukarı çıkıyorum ve onu ayarlıyorum. Bir dakika lan, nereden? Şuradan mı çıkıyoruz? Heh, buradan çıkıyoruz. Şöyle. Ha, evet öyle olacak. Ee, bir, lan yine düşüyordum ya. Yürü yürü yürü. Evet, yürü yürü yürü. Yürü. Hı. Bu nasıl olacak lan? Bu da şöyle olacak. Şöyle mi olacak? Evet, böyle olacak. Ta en uçta olacak arkadaşlar kartal. Şimdi bir tane daha bir şey kaldı. Şimdi en son bu kaldı.
Bu nasıl olacak diyor. Power. Şimdi sol tarafa ittireceğiz. Bir dakika lan, yanlış oldu. Tam tersine ittireceğiz. Heh, işte kapı açıldı. Hadi gidelim. Bu bölüm o kadar basit. <laughs> Bitiremezdik normalde. Ee, yani ama sağ olsun bir arkadaşım yardımcı oldu. Ee, hepsinin yerini söyledi bana, ne, neyi nereye çekmem gerektiğini. O yüzden özetle geçmiş gibi olduk ee, arkadaşlar. Kaşınıyorum ya. Yok artık. Bu ne lan? Anahtar. Ha evet işte o. Anam. Hadi canım. Ben onu alırım ki. Olmaz öyle. Öyle öyle iyi değil. Anahtar al, alıp da mı şey etsem ki ya? Abi ben bu jopu da atmak istemiyorum ki ama. Hmm. Ah ne yapsak ne yapsak. Ben e, ben şu an hiçbir şey atmayacağım. Eee Ay ağzına Allah'ım yarabbim ya Allah. Of. Ya bu hanım teyze de hep tırsıttırıyor bizi ya. Hay Allah'ım. Şu anahtarı şurada kullanacağım. Ondan sonra gidip onu alacağım arkadaşlar. Heh, tamam. Böyle manyak manyak çıkıyorsunuz. Adamı şettiriyorsunuz. Allah'ım. Alırım tabii ki. Ha. Kaç tane mermisi var lan onun? Uuu bayağı var. Üü. Şimdi şuralarda bir şey yok mu ki? Yok. Tabii ki yok. Lan gene bir şey çıkacak mı? Çıkmayacak değil mi? Bir dakika. Ha, shift'le de sabitleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Ama tabii ki yorgunluk, e, canınızın yanındaki yorgunluk göstergesi düşüyor. E, o yüzden dikkatli kullanmanız gerekiyor. Yani. Heh, şöyle gidelim. Vay be, hemen geçtik bu bölümü ha. Yoksa bu bölüm o kadar kolay değilmişti arkadaşlar. Bir bilmece çözmeniz gerekiyordu.
Neredesin lan? Oğlum o ne? Yatak mı lan o? Hadi canım. Ha, vuruyorum. Öl ya, Allah Allah. Niye ölmüyorsun ki sen? Ha? Aferin. Vay arkadaş ya. Lan. Çalıların arkasında bir şeyler var. Ama hangi çalıların? Oğlum her taraf siyah ki. Şuradan mı çıksak? Nereden gitsek? Ah ne yapsak? Ana. Oğlum ben buradan geçmek istemiyordum bir saniye. İstiyor muydum lan yoksa? Bir saniye geri gideceğim. Geri gideceğim. Yukarıda kesinlikle bir şey. Kes, kesinlikle. Ha bak şunları kaçırmışım ben. Bir saniye, yatak. Neredesin ha? Gel. Sus. Tükürme. Şerefsiz. Kime tükürüyorsun? Aha mermi bitti. Tamam bir, bir saniye tamam. Tamam tamam dur. Dur, dur abi. Abi bir saniye. Ha. Tamam tükür tükür. Ha. Yakın mesafeden vuracağım. Aferin. üç mermi de iniyormuş ya, o kadar. Sıkıntı değil. Bir dakika lan, bir tane daha var bundan. Ha ha hı ha hı hı. Aa üç. Aa dört mermi de indi lan bu. Niye böyle değişiyor acaba? İlginç. Ha burada da kapılar mapılar bir şeyler bir şeyler var. Ben geri gidip ne yapacağım? Ee, orada kesin nevale mevale bir şeyler vardır. Onlardan alacağım ben arkadaşlar. Ey. Bak buldum. Ne buldum? Hmm, rifle. Kart istiyor tabii ki. Ha, zaten buraya geri gelecekmiştik normalde. Bir de biz neyin mermisini aldık ki? Şu şunu bir bakayım ya. Mermisi var mı bunun? Yok. Ee, şimdi ben bunu ikiye mi alsam? İkiye aldım gitti buna. Aldım gitti hadi. on tane de mermisi var. Uuu, çok güzel. Tamam yürü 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 yürü. Şimdi burası kilitli. Yerlerde bir şey yok. Kesin yine bir şeyler kaçırdım. Yok yok kaçırmamışımdır ya. Çok dikkatli baktım.
Hmm. Hmm. Aa, kaset. Kaset diyorum ya. Teyp. Allah'ım ya. Ee, beşe kaydedeyim ya. İçim dışım kayıtla doldu arkadaş. Şimdi ben buraya gireceğim de. Ee, giriyorum lan. Hadi girdim. Kesin bir şeyler çıkacak. Lan oğlum tırsıttırmayın adamı. Aman aman. Aa, iki tane bile ölmedin. Üç. Yok artık. Sen gelişmişsin herhalde. Gelişmiş çekici manyak. Abi güneş gözümü alıyor ya. Bir saniye. Ha? Ya arkadan güneş çarpıyor. O ne lan? Ne oluyor oğlum? Z miydi lan? Ha, alo.
Hello?
Ha, alo?
Hello? I can't hear you. Who is this?
Where are you?
How did you get my number? Can you help me? What the fuck is going on in this town?
I need to speak to you, Simon. I'm up on the roof. Up in the park.
You're... What? You're up on the roof? I can't hear what you're saying. Hello? Hello? Are you still there? Oh, shit.
Bu arada arkadaşlar e, görmüş olduğunuz üzere bir saniye. Ha. E, direkt telefonu aldığım zaman görüşme yaptım. E, bir şeyler konuştular. Tabii ki ne konuştuklarını e, bilemeyeceğim. Üzgünüm. İngilizcesi olan arkadaşlar e, bilir. Yani. Yani o, evet. Şuraya bakayım neymiş. Hmm. İşte adres. Adrese ihtiyacımız yok. Biz gideceğimiz yolu buluruz. Yani bir şekilde. Şuralarda bir şey yok mu ki? Tihere bilmem dikmik bir şey bir şey bir şey diyor. Ee, aha. Ne oluyor? Telefon mu çalıyor? Hayır, tırstım. Abi ne oluyor? Lan? Sanki bir şeyler geliyor gibi. Ne oluyor oğlum? Kaldı mı öyle lan? Şuradan geçemiyoruz mu? Bak.
Oğlum bu ses ne ya? Hay Allah'ım ya Rabbim. Aa ulan arkadaş ya. Kapıdan geçecekmiştik. Bir saniye. Oğlum takılıyor mu? Ne oluyor? Lan! Tamam bir saniye. Allah'ım yarabbim. Dur. Öl. Çekişli, çekişli manyaklar ka-, ka-, Allah kahretmesin hemen. Allah'ım yarabbim. Bir şarjörü heba ettik arkadaşlar. Allah'ım yarabbim ya. Üf. Heyecan yaptım ya. Ya şunları korkmamam lazım artık ya. Of. Abi öyle bir zamanda çıkıyorsunuz ki. Bir de görüş açım şu anda, eee, çok kötü yani arkadaşlar. Yok ondan yani, yoksa iş yapmam yani. Korkma gibi bir olay yok yani. Ha, ha. Gel. Bana oğlum. Nasıl kayboluyorsun sen? Ha, hı, ha, ha. Ya kimi üç mermide, kimi iki mermide ölüyor. Allah'ım yarabbim ya. Lan biz mi denk getiremiyoruz? Ne yapıyoruz? Anlamadım ki. Şurada da bir şey yok mu ya? Ee, yok. Yani. Gidelim. Nereye gideceğiz ki? Lan burası da park, böyle bulmacalı bulmacalı bir şeyse var ya. Şu ne ki? You are here. Ha. Ben burada mıyım yani şimdi? M. M'ye basma gibi. Ha kürek. Inventory full mü? Abi yok artık ya. Küreği mi alacağız? Ya şaka yapıyorsun ya harbiden. Ben neye atacağım abi? Shotgun mı atacağım anasını satayım? Sopamı mı atayım? Ne yapayım? Öf. Drop. Al al. Attım al. Al, mutlu oldun mu? Use mi? Tabii ki. Hı. Bir yerlere kazacağız sanırım. Bu ne lan? Tabii ki blokut. Use diyelim. Ya diyemiyoruz yani. Neden şaşırmadım acaba? Yerlerde bir şeyler yok. Şimdi zaten buradan geldik.
Şşş. Neredeyim ben? Kimim ben? Şu U S diyelim. Diyemiyoruz. Aa, vurduk bir tane. Bu ne ki? Bu da bir şey değil. Şuna kürekle girirsek girişemiyoruz. Evet. Burası neresi? Burası da diğer giriş çıkış. Abi neredeyim ben ya? Nereye ne yapacağım lan ben? Allah'ım yarabbim, siz nereden çıktınız gene ya? Allah. Tekrar mı spawn oluyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Anlamadım ki. Şu kapıdan geçemiyoruz. Block door. U S. Olmuyor tabii ki. U S. Aha. Ha, burada bir şeyler kazıyoruz. Kazdık da ne kazdık ki? Aha, buldum. Ha. Mermi aldık lan. İyi iyi. U S. Böyle U S U S diyerek gideceğiz herhalde ya. Ne yapıyorum abi? Blok. Bir yerleri kazacağız. Aha, şura buldum, tamam. Kaz. Kazamıyor musun? Aha, kazdım. Vallahi kazdım. Ne buldum? Bu ne? M on altı mermisi aldık. Ha diyorsun. Boyuna bir yerlere kazıyoruz anasını satayım. Şöyle şurayı kazsak. Burayı kazsak. Kazamıyoruz mu? Neden şaşırmıyorum acaba? Ya Allah Allah oğlum. Bir yürü git ya. Gel. Allah Allah. Oğlum bunlar tekrar tekrar spawn oluyor ya. Nasıl bir yerdeyim ben ya? Uf. Aha, burada bir şey var. Ne var lan orada? Ha, bir şey yokmuş. Hay Allah'ın. Use. Abi bir şeyler bul. Her tarafı kazdık anasını satayım. Kazamadık daha doğrusu.
Boyuna mermi bir şeyler çıkartıyoruz mermi. Şu haritaya bir daha bakacağım ya. You are here. Ha. Burası geldi. Hay Allah pardon. Burası geldiğimiz yer bir kere. Tamam, orada sıkıntı yok. Şimdi bu tarafa gideceğiz. Değil mi? De burada da bir şey yok yani. Abi nereye kazacağız ya? Şu kapıyı mı açacağız? Dur bakayım. Şuna kürekle girsek olmaz mı? Buraya giremiyoruz. Ee, ben ne anladım bu işten? Aa, bir dakika lan, öbür tarafa gelmişiz ki biz. Kapıyı açamıyoruz ama. Yerden anahtar bulacağız abi. Nereden bulacağız? Ulan anahtarı nereden bulacağız? Anahtar şuraya kazdık mı? Kazdık değil mi? Kazdık burayı. Buradan mermi çıkardık. Burada, buraları, buralarda bir şeyler yaptık. Kazdık yani. Aha. Abi hep şurada bir şeyler var sanki ya. Something. Şuraya kazayım. Kazamıyorum. Buraya kazayım. Aha, vallahi kazdım. Vallahi da kazdım, billahi da kazdım. Ne var orada? Şırınga. Allah'ım yarabbim ya. Her tarafı kazıyorum. Bütün nevaleyi çıkardım. Çallanın oraya kazacağız arkadaşlar. Her şeyi bulduk abi. Anahtar dışında her şeyi buluyoruz sanırım. Buraya kaz. Şuraya kaz. Şu ilerideki... Abi bir dakika, nereye takıldım ki ben? Harbiden... Abi ağaç da yok. Şuraya kaz. Öf. Çöp kutularının yanı mı kazacağız, kazacağız acaba?
Şuraya kaz. Buraya kazamıyorsun. Tamam bak. Kutuların yanına bir yerlere kazalım. Kazamıyorum. Çünkü buradan bir şeyler almışız. Tam böyle burası. Hem. Hem şuraya kazabilirim. Kazamıyorum. Buraya kazdım. Çöp kutularının yanına kazacağız. Evet, buldum. Tamamdır. Buraya kazacağız bak. Şş, bak şurada. Şu, bak bak bura. Burada değil. Bak, aa, bura. Burada değil. İşte bura. Burada değil. Ya nereye kazacağız ulan? Oy. Burayı kazdım mı ki lan? Kazm Kazmamış mıyım? Kazmamışım. Kaz. Kaz. Kaz ka- kazamıyorum. Nereye kazacağız? Kaz ulan, bir yere kaz. Kaldım vallahi kaldım. Burada kaldım arkadaşlar. Lan bir şey de görmüyorum. Çalıların arkasında kazamıyorum. Aa, ah şurada. Çöp kutusunun arkasında. Şuraya kaz. Buraya kaz. Şuraya kaz. Buraya kaz. Kaz abi bir artık bir yere ya. Sen de aa. Buraya kaz. Buraya kaz. Şuraya kaz. Hı. Buraya kaz. Aha vallahi kazdım. Harbiden kazdım. Ne buldum? Allah aşkına. Hay sıçayım. Üf. Abi kaza kaza gidiyoruz. Bütün nevaleyi topladık. Anahtarı bulamadık. Buradan bile bir şey çıkardık yani. Bir atladığım bir yer var mı acaba ya? Of. Bak buradan bile bir şey çıkardık. Har harbiden yani. Use use diyerek gideceğiz arkadaşlar. Yani yapabilecek pek bir şeyim kalmadı. İleri use, ileri use. İleri use. Çok sıkıcı. Evet. Ne kadar güzel. Şu anahtarla anahtarım yok, bir şeyim yok.
Şeyle de açamıyorum. Hay Allah'ım. Abi bütün nevaleyi topladık. Ama anahtar, anahtar toplayamadık. Başım döndü ya. Harbiden başım döndü. Nasıl bir bölümdür arkadaş? Zaten burayı kazmışım ki. Bu yarıçapta bir şey yok. Yarıçap diyorum ya. Şurayı kazdık mı? Burayı da denedik sanırım. Evet. Hay mezar falan bulacağız şimdi. Kısa yol use yok mu acaba ya? Of. Hay Allah'ım. Buraya kaz. Şuraya kaz. Kazma Allah'ım. Hiçbir yere kazma. Allah kahretmesin değil mi seni? Ha buraya kaz. Ne oluyor oğlum? Sakin. Sakin. Buraya kaz. Buraya kaz. Buraya kaz. Şuraya kaz. Kazmıyorsun. Yok arkadaş, ben bulamadım ki ben bunu. Ben bulamam ki burayı. Nereyi bulacağım bilmiyorum. Gayet saçma bir şarkıdan sonra devam edeceğiz. Etmeye çalışıyoruz. Sanırım burada bir yerde. Evet. Hadi. Kaz ulan. Kaz. Allah'ım yarabbim, nereye kazacaksın oğlum? Ha. Burası olabilir mi? Hadi ama. Bir yer olmalı arkadaş. Ya bir yer, bir yere kaz, kazıyor olmamız gerekiyor lazım. Gerekiyor lazım. Şuraya kaz. Ha? Pardon. Ee, buna biraz ara vereyim arkadaşlar da yani <laughs> bulamadım. Burada kaydı sonlandırıyorum. İzlediğiniz için e, teşekkür ederim. E, görüşmek üzere. Esen kalın. Çok uzun bir video oldu lan. otuz dakika ne ya?